Herkese merhaba. Hepimizin duyduğu bir cümle var. Her şeyi değiştirebilirsin ancak geçmişi değiştiremezsin. Hatta herhangi bir değişiklik yapamayacağımız için geçmişle birlikte pişmanlık duygusu hep bir arada anılıyor. Peki gerçekten geçmişi değiştirmemiz mümkün değil mi? Evet, birçoğunuz şu sıralar özellikle ya keşke iki ay önce çalışmaya başlasaydım diyorsunuz. Ama hep duyduğumuz o şey de var ya, geçmişi değiştiremem, iki ay önceye gidemem. Ben bugün size burada bunu aslında yapabileceğimizi söylemek istiyorum. Şu andayız. Sınava daha önümüzde yol var. Sınav günü evet gelecekte ama gelecek mutlaka bir gün gelecek. Sınav günü geldiğinde bizim şu anımız aslında geçmişimiz olacak. İki ay öncesi için belki bulunduğumuz noktadan bir şey yapamayız. Ancak sınav anı için, şu anki geçmişimiz için bir şeyleri daha farklı yapabiliriz. Buna nasıl karar vereceğiz? Hemen kapatalım gözlerimizi, düşünelim. Sınav sabahı kalktık. Ne hissediyoruz? Keşke daha önce neyi yapmış olmayı diliyoruz? İşte tam da şu an o noktadayız. O gün geldiğinde dilediğimiz şeyleri yapabileceğimiz zamandayız. Öyleyse bugün hadi geçmişimizi değiştirmeye başlayalım. Kendinize çok iyi bakın. En kısa zamanda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.